Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk dördüncü bölüm Seyfer'in Ümraniyede kamera arkası görüntüleri geldi. İşte bakın sahneleri çekiliyor. Ferit'le Seyran arabada arkadaşlar, araba sahnesi çekiliyor. Sıcak bir video geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Şu an Ümraniye setinden güzel sıcak sıcağına Seyfer araba sahnesini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Birbirinden muhteşem paylaşımlar, birbirinden güzel görüntüler geliyor arkadaşlar arda arda. Şu an o görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Ferit Abidin araba kullanıyor arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım.